Ayşe Yoldaş üzerinden düşünürsek veya diğer kadınlar üzerinden düşünürsek kadınlar üzerinde yoğun bir baskı var. Bu yoğun baskıyı şöyle değerlendirmek gerek. Ee, birincisi direnen kadını e, istemiyorlar. Çünkü kadınların gücünden korkuyorlar ikinci olarak da değerlendirdiğimizde. Ayşe Yoldaş üzerinden bunu düşünebiliriz. Ee, A K P M H P faşist bloğu özellikle e, değerlendirdiğimizde öncelikli olarak Kürt kadınlarının, sosyalist kadınların, işçi kadınların, L G B T artıların ve kısacası direnen tüm kadınların üzerinde e, bir baskı ve şiddet uyguluyor. Zaten Ayşe Yoldaş da e, Kürt oluşuyla ve kadın oluşuyla sürekli gurur duyduğunu, bundan gurur duyduğunu e, söyleyen, ifade eden bir yoldaşımız. İktidar kadın düşmanı olmasından kaynaklı sürekli olarak özellikle Kürt kimliğinden kaynaklı olarak da öncelikli olarak Ayşe Yoldaş ve bu alanda mücadele eden, bu alanda e, sisteme karşı direnen, faşizme karşı direnen e, kadınların üzerine gidiyor. Lokomotif görevi gören kadınlardan biridir Ayşe Gökkan. Bu bağlamda da e, iktidarın korkusu ve baskıları Ayşe Yoldaş üzerinde e, yoğunlaşmış durumdadır.
Ayşe Gökkan gibi e, otuz beş yıldır e, özgürlük mücadelesi veren, e, özellikle de kadın hakları, kadın aktivistleri, kadın mücadelesi veren, eşit bir, e, eşit ve özgür bir ülke hayaliyle, e, umutlarıyla mücadele eden e, bir yoldaşımız Ayşe Gökkan. E, buradan diyebileceğim e, en büyük ve en önemli şey, e, A K P M H P faşist bloğu iktidarı e, kadınlardan korkuyor. Yüzlerce, binlerce seçilmişimiz şu anda cezaevlerinde rehin durumdalar. Ve en çok da A K P M H P iktidarının korktuğu kadınlar. Çünkü bu ülkede e, kadınlar sokaklarda, kadınlar sesini çıkarıyorlar. E, kadınlar meydanları dolduruyorlar ve bu mücadele kadınların üstünden gidiyor. Ayşe Gökkan gibi otuz beş yıldır özgürlük mücadelesi veren e, ve Kürt Özgürlük Hareketi'nde çok önemli bir yeri olan e, Ayşe Gökkan'a da tıpkı diğer yoldaşlarımıza olduğu gibi e, asla susturamayacaklar, asla bezdiremeyecekler. Mücadele her yerde, kaldığı yerden devam edecek.